Herkese merhaba, ben Yasin. Yanımda Oyun Base kanalından Sezer var. Sezer merhaba, hoş geldin.
Hoş bulduk abi, merhaba. Nasıl gidiyor?
İyidir. Yine karşımızda Doktor Zuk var.
<laughs> Aynen, Zuk amca gel.
Bakalım bize ne oyunlar çıkartacak.
Aynen. Çekti kolu.
Hop.
Abi yine ok muhab şey var ya, oynamıştık.
Güzel. Dodgeball kaçma olayı.
Aynen.
Maden gelsin. Aa, sevmediğim oyun. Neyse.
Aynen.
İki defa okçuluk yapacağız. Bir tanesinde de kaçacağız. Hadi başlayalım.
Evet, başlıyoruz.
Bu arada Hive MC'de oynuyoruz. Aa, önce okçuluk.
Aynen, önce okçuluk. Peki.
Kesin burada birinci olamayacağız yine.
<laughs> Aynen. Geçen videolarda da sanki burada bir sıkıntıya <laughs> düşmüştük abi. Bakalım.
Bak yine sen yanıma gelmişsin abi. Hemen yanımdasın.
Aynen.
Kapma benimkileri, tamam mı?
Tamam. <laughs> Tamam dedim, ilk senin önündekini attım biliyorsun.
Bir tane aldım.
Evet, hop. Sallıyorum.
2, 3. Yine sen aldın.
Şu uzaktakilere çalışacağım, bakalım nasıl.
Ben önümdekini çalışıyorum. Ah, kaçırdık.
<laughs> Salla.
Hop.
Yok. Şu an birinci mi?
Adım bile yok. Adım bile yok ya.
Dur bakalım, gidiyoruz ama geçecekler gibi. Dur hadi at.
Geçtiler bile beni.
Beni de geçecekler gibi ama.
Yokum abi.
Evet.
Bildiğin yokum yani.
Abi ben de düşeceğim. Hadi. Lan o abi, bu adamlar daha fena. Vallahi öteki.
Çok fenalar abi. O adamlar okçu yani.
Aynen.
Bunun için doğmuşlar.
Lan oku bırak.
Hop, bir tane daha kaptım.
Tamam. Hop. Güzel. Bir daha güzel. İyi. Hop. Tamam. Lan.
Lan.
Yemedi. Hop bir daha yedi. Vallahi hep adamın önündekini çalıyorum. Yapacak bir şey yok.
Şu adım listeye girse yeter bana da işte.
<laughs>
İlk üçe girsem yeter de. En azından puan almış olayım.
Ne oldu? Aa, adam beni bir böyle şeyle geçti. Son anda.
Ben de bir 5. olmuşum. 0 puan.
Aa, tenis senin solundaki abi oyuncu.
Abi o iki adamı birinci yapmayacağız.
Tam senin yanına gelmiş. Aynen. Seni gördüm abi.
Abi saklanalım bir yere. Pusalım, bekleyelim. Yok mu böyle kuytu köşe bir yer?
<laughs>
Gel beraber takılalım. <laughs>
Abi arkanda. Arkanda geliyor kaç. Abi buradan gel.
Aşağı atladım. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak.
Abi ben de atladım hop.
Şu an ikinciyim. Böyle devam edersem kaçarak oynuyor herkes.
Bir kaçarak oynayalım bakalım nasıl olacak ya. Ben uzaktan <laughs> atıyorum adamların kafasına.
Adamlar bana yardırıyor yalnız.
Aha birinci oldum.
Hop. Sen iyi kaçıyorsun demek.
Şu an etrafta kimse yok ama. Oo.
Arkamda birisi var. Arkamda birisi var. Hop.
<laughs>
Üçüncü oldum. Güzel.
Abi affet.
Güzel güzel.
Kafana kafana ben attım. Abi balkondan sık.
Abi sıkılmadığı halde bana nasıl düşüyorum anlamadım. Shift'e bastım. Vallahi pustum abi, bekliyorum.
Abi dikkat et arkanın önüne de.
Vallahi pustum bekliyorum. Buraya gelen yok şu anda. Hah, üçüncü oldum. Güzel. Sıralamaya gireyim yeter. Yüksel abi. Yüksel abi. Abi pusarak bu oyunu bitireceğim ha. <laughs> Şu Vali V'de kimse iyi saklanıyor.
Aynen. Ben birini buldum <laughs> abi, arkasından arkasından vuruyorum. Haberi yok.
Ben hiç bulaşmıyorum şu anda. O Vali V'deyi seni de vursalar da bir düşsen aşağıya.
Abi kaçtım.
<laughs>
<laughs> Şu an hiç gelen yok. Ne iş? Aa geliyor.
Bana hiç gelen yok abi. Pusarak bildiğin oyun bitiriyorum. Tarihte bir ilk oyun base, devam et abi. Geç, geç, git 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 git.
<laughs>
<laughs> Lan. <laughs> Hep senin yüzünden.
Abi kaç kaç.
Hep senin yüzünden.
Kaç abi.
Neyse üçüncü olduk.
<laughs>
Bu da iyidir. Puan aldım.
Ben köşede baktım. Ya alem adamsın.
<laughs> İyi puan aldım ama neyse.
Aynen.
Neredeyiz abi? Balon. Oo, TNT.
Bak.
TNT bizim işimiz.
<clears throat> Hemen öndeki alttakileri çalış abi. Hatta üstümüzde de varmış ha. Dur ben ilk onları çalışacağım. Ve ilk şunu Hop.
Hadi bakalım. İlk TNT'mi sıkıyorum. 1, 2,
Evet patladı. Evet. Dur yemedi. Bir dakika. Şuna sıkacağım. Dur yemedi. Bir daha sıkacağım. Güzel.
3. Hadi bakalım.
Evet bu da yedi.
Ama hala birinciliği alamadım.
Hop. Kim birinci abi şu an?
Sen birincisin abi. Kim olacak?
<laughs> Kim olacak? Tabii ki benim. Dur bakayım. TNT'leri sömürdüm herhalde. Burada kalmadı herhalde. Bakayım hop. Dur yemedi bir daha şunu at. Ha. Oo burada da var mı?
İkincilik bende. İkincilik bende. Süper. Geliyorum.
Geliyorsun. Abi gelme.
Hop. Üçüncü oldum be. Yok mu şey kuytu köşede bir TNT?
Hop gördüm bir tane daha. Çalayım mı onu? Çalayım mı onu?
Hop, çaldı birisi.
Başka var mı?
Biraz balon alayım bari, ne yapalım. Üçüncüyüm. O üçüncülükten bir çıksam.
Bakayım şöyle. Başka yok herhalde TNT ya.
Evet.
Aa, altın bloklar da var abi. Ben sana söyleyeyim, yukarıda altın bloklar var.
Gördüm. Bir şey veriyor mu?
Hı, onlar demek ki daha çok abi büyük ihtimal.
Evet birincilikte gidiyoruz ama bakalım.
Bakalım abi. Valla üçüncüyüm ama.
Son anda geçiyorlar ya abi. Çıldırıyorum.
Ben çok riskli bir yerdeyim abi. Düşmek işten bile değil yani.
Evet. Ne oldu? Tamam bir.
Puan aldım. Üçüncü oldum toplamda.
Ha.
İyi. Sıralamaya girdik.
Yani abi. İyi. Gayet güzel.
En azından bizi kutuya koydu.
Aynen.
O zaman bir el daha atarız değil mi?
Aynen abi. Bir elde atıp gelelim ya.
Sağına bak abi ya.
Oo reis.
Reis.
<laughs> Reis.
<laughs> Hadi bir el daha. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezer neredesin? Kayboldun yine.
Abi ben şöyle zıplayarak sana bakıyorum.
Ha tamam, gördüm.
Ha, gördüm, <laughs> gördüm abi.
<laughs>
Aynen. Dayı bu sefer güzel bir şeyler çık. O burnunu kapıracağım bak.
Neyse, yakındayım. İsimleri okuyabilirim en azından.
Aynen.
İlk oyun neymiş? Neymiş? TNT.
Evet. Kaçıyorduk ya o.
İkincisi altın toplama, benim işim.
Aynen. Oo.
Oo, elektrik.
Bu koşarak kaçıyorsun abi o muhabbet herhalde.
Evet, ilk defa deneyeceğim. Noob'luğumu artık mazur görürsünüz.
Evet.
Hop, başlıyoruz.
Abi ışınına bakalım. Şimdi kaçacaktık değil mi? Bunun da olayını sayende çözdüm. Bak yine birinci olacağım abi.
Ha, şu olay benim sevmediğim olay.
Aynen.
Az evvel. Abi sen hep birinci oluyorsun. Bu ne iş ya?
Ben anlamadım <laughs> bilmiyorum. Baya bunlar ezik ya abi.
Sen nasıl bir hilesin ya?
Tek rakibim sen <laughs> hile mi?
<laughs>
Abi ben gidiyorum. <laughs>
TNT'ler. Evet, gelen giden yok. Ben bir şöyle bir takılayım etrafta.
İyi şöyle ben ortaya bakıyorum abi. Hop.
Evet, güzel güzel. Başlardayım hala.
Oo yanımda patladı.
Birinci oldum.
Oo abi ben.
Baba işte birincilik benim işim ya.
Aa, bu sefer tırt. Hop. Şu an acayip saklandım.
Hop, çok pis patladım. Ve kayboldum abi. Sıralamadan düştüm.
Ay. Lan. Ah.
Şu creeper'lara gıcık oldum ya.
Hayır. Kaç köşeye kaç bari. Hop çok kötü sıkıştım. O üstümde patladı. Aa gittim ben abi.
Ah, ikinciyim. Neyse, bu da güzel. Allah.
Oo ben daha iflah olmam. Aa
Gittim TNT'nin içine girdim. Sen birinci oldun abi, ne iflahı.
iflah olmam dedim. Aa kafama düştü kaç. Lan hop dur ortadan git bari ortadan git.
Lan sıraya gir bari, sıraya gir bari.
Aa ortadan gitme. Allah cezanı vermesin bunlar ne böyle ya.
Abi sıralamadan düştüm ben. Yok oldum.
Abi oo, ben gittim. Ben de düştüm.
Çok pis TNT'nin içine girdim yalnız.
Yok oldu. Aynen hop. Hop. Hayır. Lan. Abi çok fena. Hop bir dakika.
Hop, ben burada pusarım.
Ay lan. Lan nereye kaçayım? Hayır. Abi üçüncü olayım bari. Gözünü seveyim. Hayır.
Şu an pustum sanıyorum ama bilmiyorum yani.
Hop bir dakika.
Acaba koşmak mantıklı mı?
Oo abi TNT sesine bak ya. Abi
Sıralamada bayağı ortalardayım. Yok abi, puan muan yok bana.
ben de yokum abi.
Benim bile altımdasın. Düşün artık.
Aynen. Kafamıza kafamıza oyun.
Ve bu genel sıralama.
Aynen.
<clears throat>
<clears throat> Bunda ilk sıralamaya girersek adamlarla 3. bölümde yarışabiliriz abi.
Bir bölüm daha mı var?
Aynen.
Ha tamam.
Elektrolik floor muydu neydi? Onda. Hop. Evet. Bak ya.
Evet. Yine kaptı yine. Lan şerefsizler ya.
Bak ya. Ha, onu ben alayım mı? Çaldım. Onu da ben çaldım.
Evet. Jadmaga birinci oldu ve kaybetti birinciliği.
<laughs> Evet. Aa ben de geliyorum arkadan, kulvardan. Sezer geliyor. Evet. Bakalım. Ya
Jadmaga tekrar birinciyim abi.
abi bu adamlar.
Kaptırmazsam.
Abi gitsenize.
Tamam abi, yaklaştın sen bana.
Ya geliyor illa benimki. Allah cezanı versin adam gibi senin. Dur abi bu sefer şey yapacağım gibi. Dur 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 dur. 35 saniye var.
Hadi şurayı alayım. Hadi şurayı alayım.
Herkes burada. Herkes burada. Bir dakika bir dakika bir dakika. Buradakiler de oldu. Hadi.
Güzel. Sana kaptırmasam bari. Güzel bir yer buldum.
Bakalım.
Güzel bir yer buldum. Kırıyorum, geri geliyor abi.
Aynen. Hadi bakalım. Yok abi ben sana yetişemeyeceğim belli ki.
Hop, yetişemezsin zaten.
Hayır.
52 tane oldu bende ya.
Oo.
Hoppa.
İkinciyim. Abi bu sefer affetmedin.
Tamam.
Ne iş?
Affetmem abi. Altın benim işim. Kazma madencilik.
Al. Aynen.
<clears throat> Şimdi bu eli alırsak birinci oluruz.
Aynen. Bu elde nasıl olduğunu biliyorsun değil mi abi? İlk, ilk aynen başlayacak.
İzlemiştim sanki daha önce ama şu an başlamadık değil mi?
İlk gezdiğin yerler mor oluyor. Mordan sonra kırmızı oluyor. Kırmızıya basarsan
Başkasının gizli de önemli değil mi?
hı hı. Bak mavi oluyor. Mor olacak. Kırmızının üzerinden geçtiğin zaman iptalsin. Evet, hop.
O zaman başkasının da şey yapmak için kendi şeyimden geçmem mantıklı.
Geçebilirsin aynen. Ben şu an morların üzerinden gidiyorum bilerek.
Peki iptalsin diyorsun ya abi.
Kırmızı
İptal olursam ne olacak?
yeniliyorsun abi.
Oyun gidiyor.
Aynen. Evet biri çarpıldı.
Son kalana kadar. Tamam.
Aynen. Hop. Her yeri mor yapıyorum. Kırmızı.
Ben de şöyle bir mor yapayım o zaman.
Sen mor değil kırmızı yaptın gördüm abi.
Yapıyorum abi.
Çok hileci adamsın.
Peşimden gelmesinler.
Aynen ben de şu an adamın önüne geçtim. Evet. Abi karşı karşıyayız hayır.
Allah! <laughs>
Çarpıldı mı?
Yok.
Oo. Abi 3 kişi.
Lan çok kötü bir yerdeyim.
Abi 3 kişi.
Allah zıplaya zıplaya geçiyorum ama.
Oo abi bura nere? Oo yanıldı. <laughs> Abi ben yenildim.
Arkamdan mı geliyorsun? Ne yapıyorsun? Ben hala devam ediyorum abi.
Üçüncü ol.
Kaptırmam. Birincilik.
Hadi. Aa ne oldu?
Bir şey birileri geri geldi.
Aa birincisin.
Ben bitirdim mi?
Evet abi birincisin. Ki abi şu an birincisin.
Durabilir miyim artık?
Dur dur.
<laughs> Tamam.
<laughs> Abi altına bak görebilirsen.
Oley. Abi hop.
Solda bak. Sol aşağı bak.
Sol.
Soldaki.
Ha, merhaba merhaba.
Merhaba. Ben bayağı aşağıda kaldım ha.
Görüşürüz o zaman abi. Kendinize iyi bakın diyelim.
Aynen. Hoşça kal.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.